Şimdi eril enerji onu bu şekilde takip ediyor olabilir. Dişil enerjinin geçtiği bir yolu eril enerji yeni yeni deneyimliyor olabilir. Yalnız ve kendi içindeki şeyleri kazımak zorunda kalmak. Hem çok acı verici oluyor biliyorsunuz o noktaya gelmek. Çünkü artık başka hiç kimsenin sizi oradan çekip çıkaramayacağını, ancak sizin kendinizin kendi iradenizle ve inançlarınıza bakarak yapmak zorunda kaldığınızı anladığınız o noktada hem çok canı yanıyor insanın hem de gerçekten yapıyorsa kendi yapıyor. O sırada o çukurun içinden kendisini kendi çıkarıyor. Eril enerji tam bu noktada. Ve sistem onu buraya getirmiş. Eril enerji tek başına kalmış. Sezgilerine bakmak zorunda kalmış. Neyden yoksun kaldı ki buraya bakmak zorunda kaldı? Evet, kupa beşlisi, geçmişte yaşamak yine bir ermiş geldi. Görüyor musunuz? Çok derin bir açılım. Gerçekten eril enerjinin çok derinleştiğini anlatan bir açılım bu. Geçmişte yaşadığı, geçmişe yüzünü çeviremediği, yüz çeviremediği, çözmek zorunda hissettiği, pişmanlık gibi de görünüyor tabii ki. Pişmanlık ve yalnız bırakılma hissi. Hiçbir zaman demek ki bu